Merhabalar arkadaşlar, herkese iyi hafta sonları diliyorum. Gelin isterseniz biraz da yine şu EAHO'muza bir bakalım. Ne yapmış, ne etmiş bir inceleyelim. Arkadaşlar biliyorsunuz listemizden geriye kalanlar içerisinde <laughs> şu üç arkadaş kalmıştı artık. Bozmamışlar diye isim vermiştik bunlara hatta. İçlerinden Ostim yine takip edeceğimiz birisi olacak. Buradaki dediğim gibi trend ve normal desteğini de kırmamış olması, hatta şu an biraz uzak bile yani. Listeye aldığımız aralık daha yakındı biliyorsunuz. Ostim güzel görünmeye devam ediyor mesela. Bir güzel görünen de IEYHO'ydu. Niye güzel göründüğünü açıklamıştık. Zaten buradaki ilk oluşan yapı bizim kanal içerisindeki analizimizi yaptığımız stratejiye çok uygundu. Hatta söylemiştim yani. Keşke şunu görmüş olsak, unutmamış olsam ben. <laughs> Tekrar bunu böyle proje tadında olarak eklemiş olsaydım. Çünkü çok güzel görünüyordu arkadaşlar bu sıkışma ve buradan zaten dediğim gibi ismini cismini bilmeden grafik olarak bile görsem çok hoşuma giderdi. Ki %60'a kadar çıkmış yani şuradan itibaren. Ondan sonrasında arkadaşlar burada bir çanak olduğunu, çanağın hedefinin tam buradaki Fibo hedefine denk geldiğini söylemiştim. Bunun uyarısını yapmıştım hatta. Buralardan satış gelebilir demiştik. Buraya doğru ulaşırsa. Yani birebir aynı şey oldu. Ne dediysek o çıktı aslına bakarsanız. Burada 1.81 Fibo'ya da gelinmesinin etkisiyle çanak hedefinin de tamamlanmış olmasıyla hissemiz satış yedi. Satışı yediği yeri yine ben beğendiğimi söylemiştim. Bakın şurada bir trendimiz oluşmuştu, görüyor musunuz? Buradaki trendi hisse elinden geldiği kadar tutmaya çalıştı. Öncelikle hissemizin brütte olduğunu söyleyeyim arkadaşlar. Cuma günü çok oynadı. Yani şu 1.44'ten bakın görüyor musunuz? %14-15 kadar oynadı yani bir gün içerisinde. Bayağı aşağılardan tekrardan can verdiler yani hisseye resmen bir gün içerisinde. Şimdi buradaki şu trendimiz bizim için önemliydi. Çünkü burayı kırmıştı aslına bakarsanız. Buradaki yataydan sonra tekrar kırdığı bir çizgide burası olmuştu. Buradan şu anda buralardaki tutunmalar bir yükseliş onayı yerine geçebilir diye bahsetmiştik. Maalesef endeks aşırı bozunca arkadaşlar buradaki trendi direkt olarak tutamadı. Aşağı doğru ihlaller oldu. Ama ihlaller de nizami. Yani buradaki yataydan döndü zaten hissemiz. 45'ti 44'ten döndü yani, olur öyle. <laughs> Oradan dönüş gerçekleşti ve yani olabilecek yine en olumlu senaryoyla beraber aslında kapattı hissemiz. Burada 1.53 Fibo'nun üzerine atması bile aslında yeterliyken Onunla da kalmadı. Buradaki trendin de üzerine çıktı. Şimdi trendin de üzerine çıktığı için bu arkadaşın direnci artık tekrardan bu 1.81 bölgesi arkadaşlar. Bakayım bir belki vardır, yazmışızdır aynen. 1.81 Fibo olanı artık bu arkadaşın direnci bu görüntü içerisinde. Desteğimiz neresi? Şu 1.67 ufak bir yatay var bu arada. Onu saatlikte çizdik diye düşünüyorum. Şurayı mı almışız? Niye aldık ki biz? Yani çok esamesi okunacak kadar bir şey değil. Geri siliyorum o yüzden. Gel bakayım. Arkadaşlar durum bu yani. Buradaki trend aşağı kırıldığında söylemiştim zaten. 1.53 Fibo'ya bakarız. Burası da kırıldığında buradaki yataya bakarız. Buradaki yatay kırıldığı gibi meselenin iyice cıvkı çıkar zaten. Aynı şekilde şuradaki 2020 Ekim'den gelen de güzel bir trendi var hissemizin. Aynı şekilde buradaki yatayla beraber ona da uyduğunu ben düşünüyorum. Burada güzel bir ikili defans alanı oluştu yine hisse için. Oradan aldığı tepki zaten muazzam. %15 yukarıya doğru bir hareket yaptı buradaki tepkiyle beraber. Güzel gördüğümü söyleyeyim yani. Şimdi bu trendin üzerinde kalabilecek mi? Bu önemli bir nokta. Dediğim gibi endeks beklentimiz şu anda birazcık karıştı. Yani bu haberlerin beklentisi sebebiyle arkadaşlar. Endeks konusundaki fikirlerimi merak ediyorsanız Cuma günü paylaştığım özet videosunun ilk 10-15 dakikasında geniş geniş farklı grafiklerle de yorumunu yaptık arkadaşlar. Oradan bakabilirsiniz. Yani biraz belirsiz bir haftaya giriyoruz maalesef. Yani güzel de görünebilir, kötü de görünebilir. Tamamen şu anda bu açıklanmış ekonomi işte reform paketi ve Kanal İstanbul'un etkisinin sürüp sürmeyeceğine bağlı bana sorarsanız. Yoksa grafikteki tehlike sürmeye devam ediyor. İkili tepe görünüyor yani. Hala görünüyor. Hiçbir bozması yok oradaki kötü formasyonun. Ve hedef noktasının aşağı, bayağı aşağı olduğunu söylemiştim zaten. 1340 ve aşağı yukarı işte 1400 arası diyelim. Daha geniş bir aralık belirtirsek. Biraz daha dar aslında da. Yani ve bunun çalışması bu iki haberle durdu. Şimdilik durdu bence. Zaten dünya genelindeki borsalarda da sıkıntılar var. Yine bir değerli metallere doğru gidilecek mi? Beklentileri oluşmaya başladı. Yani biraz yine dediğim gibi sıkıntılı zamanlardayız. O eski birkaç ay önceki kuvvetli boğa hareketlerinin zaten olmadığını siz de fark ediyorsunuzdur. İncelediğiniz grafiklerde, hisselerde çok ciddi bozmalar var artık arkadaşlar. Yani çok uzun vadeli trendler kırılıyor, ediliyor. Bu süreç içerisinde de tutunabilmiş olan hisselere bakıyoruz. Bozmamış olan hisselere bakıyoruz. ieyho da bunlardan birisi gerçekten. Buradaki desteklerini çok güzel tepki alımları olarak çalıştırıp hissemiz güzel bir kapanış yapmış. 1.81 Fibo'da şu anda bulunduğumuz yerden bakıyorum %12 kadar bir oraya mesafesi olduğu bir direnci var. Destek yerimiz şu an işte salı günü diyecek olsam mesela. Yani 1.58'e doğru gidiyor. Şu an 1.57. Tekrardan güncellerim ben bunu bir iki gün sonra. Öyle söyleyeyim hatta. Şu an için 1.57 arkadaşlar trend desteğimiz. 1-2 gün sonra o 1.58'e çıkacak. Çünkü trendler dinamiktir biliyorsunuz. Buradaki değerle şuradaki değer farklı çıkar eğim olduğu için. Durum bu. Onun altına inerse 1.53'te Fibo'muz var. Kötü bir durum olursa diye söylüyorum. Aynı şekilde yine destek alanımız burada 1.47'ler, 1.48'ler ve 1.45 son Fibo destek alanıyla beraber kapanışlar için. Durum budur yani. Bence güzel görünmeye devam ediyor hala. 1.57 desteği de yani incelenebilir ama dediğim gibi hissenin brütte olduğunu unutmamakta fayda var arkadaşlar. Yani böyle gün içerisinde hareketlerin çok çok yüksek olduğu zamanlarda işte brütlere girmek biraz daha sıkıntılı oluyor biliyorsunuz ki ekleyebileceğiniz miktarlar olursa veya tabii ki stratejinize bağlı. Mesela kademeli alım satım yapıyorsanız ona göre olabilir. İşte buraya kadar gelince şu kadar şu kadar şeklinde. İEYHO grafik olarak, görüntü olarak bozmamış olan nadir hisseler arasında artık. Yani olumlu görünümünü koruyabilmiş diyelim hatta. Sadece bozmamak da değil. Yani buradaki trend şöyle söyleyelim. Bakın buradaki alanlar var, görüyor musunuz? Şimdi şu üst taraf, şu aralık en olumlu aralık. Şu 1.53'te buradaki trendin aralığı olumlu kalmaya çalışıyor demek. Onun altı nötr. Yani biraz dinlenmeye çekilmiş alan olarak yorumlayabileceğimiz kısım. Şu an en olumlu yerde bekliyoruz arkadaşlar. Kapanışı orada yapmış olması olumlu. 1065'e kadar gidip 62'de kapatmış bir hisseden bahsediyoruz sonuçta. Görüntüsü gayet hoş şu anki itibariyle. Grafiğin bozmaması itibariyle. Ama dediğim gibi endeks belirsizlikleri sürmeye devam ediyor. Bu konuda birazcık temkinli olmakta fayda var. Bakın günlük grafik açtığımda buradaki mumların yani ne kadar sert, ne kadar fitili bol, uzun olduğunu görüyorsunuz. Mesela günlükte bakınca RSI'da hala öyle müthiş bir toparlanma falan da görünmüyor. Bunlara dikkat etmek lazım. Yani 50'ye doğru bir çekilme yapıyor şu anda. Düşüş eğimi kesinlikle düşmüş. Evet. Hatta burada yataya kadar gelmiş. Ama burada mesela şöyle 50 RSI'yi bir çizecek olsak yani 9 oldu. Hadi yapacağım. Hadi bakalım. Heh, yeter tamam. 50-23 oldu. <laughs> Mouse izin vermedi arkadaşlar. Yani bakalım ne yapacağını göreceğiz arkadaşlar şu anda. Gerçekten endeksin hali, durumu bir gıcık. Ama şöyle günlükte bakınca mesela çok güzel onaya gelmiş gibi durmuyor mu? Yükseliş onayına gelmiş gibi.
Durmaya duruyor. Ama bakalım bunlar çalışabilecek mi? Bu biliyorsunuz formasyon öldürmeye artık geçti endeks şu anda. Takır takır formasyonları patates ediyorlar. Stopları çalıştırıyorlar, ediyorlar. Zaten benim korkma sebeplerimden birisi de oydu. Bunu daha önce de söylemiştim. Boğa formasyonları bozuluyor arkadaşlar. Sıklıkla boğa formasyonlarında bozulmalar görüyoruz. Yani bu hisse bazlı, şimdi topluca olduğu için sadece hisse bazlı değil, genel bir bozulma olduğuna da çok güzel bir işarettir. Aylarca hazırlık hareketi yapan hisselerde bozukluklar görüyoruz. Hub mesela çok güzel bir örneği. Dio yine iyi kötü tutunabilmiş, aslında hatta iyi kötü de değil, güzel tutunabilmiş bir örneği. Hub mesela, yani kendi dinamikleri de var onun videosunda bahsettim zaten ama yani aylardır yaptığı bir hareket var, hazırlık yaptığı bir hareket. Bozdu yani mesela. Bozdu ve şu an yeniden toparlamaya çalışacaklar onu. Toparlayabilirlerse yani. Durum bu. O yüzden bu tarz iyi kötü bir desteğe, bir yere kendisini atabilmiş, hala ve hala olumlu görünebilen hisseler kıymetli arkadaşlar. Bunları bulmaya çalışıyoruz. O yüzden çok böyle geniş bir listeydi vesaireydi yapmayı düşünmüyorum. Yani bu hisseler üzerinden desteğe çekilip tepki alımı artık beklenen, uzun süredir düşen hisselere bakacağız. Mesela şu anda gözümün önünde kristal geliyor. Burada tam Fibo'ya tutunmuş bir hisse. Nerelerden nasıl düşmüş örneğin. ieyho bütün bunların arasında iyi kötü güzel bir şekilde tutunabilmiş bir hisse. Dediğim gibi burada çok güzel enstrümanlar var. Takibi yapılabilecek. Biz de onlar üzerinden takip yapıyoruz. Tekniğe muazzam uymuş bir hisse. Biz de bunun üzerinden yapacağız arkadaşlar takibimizi. Yani şuradan şuraya bir taban mesafe var şu anda bulunduğu yerden. Buranın altında, şu 1.45'in altındaki kapanışlar zaten çok radikal bir şeylerin olmaya başladığını gösterir bence. Hissenin şu an kendi göz önünde bulundurursak. Durumumuz budur yani arkadaşlar. ieyho için görünüm hoş. Dediğim gibi trend desteği 1.57 noktasında. Fibo onun altına inerse yani 1.53 Fibo desteğimiz. 1.47-1.48 dolaylarında bir güzel trend desteğimiz var. 1.45'te de son artık yatay desteğimiz var. Buranın altında zaten büyük sıkıntılar olur. Ama buraya da kolay kolay gelmez diye düşünüyorum şu aşağıya. Çok majör bir sıkıntı yaşanması lazım. Ya hisse içinde ya endeks içinde. O yüzden kendisini yine takip etmeye devam edeceğiz. Durum budur yani. Böyle söylemiş olayım. Herkese iyi akşamlar. İyi hafta sonları diliyorum arkadaşlar. Tekrardan görüşmek üzere.